İşte bu çok renkliliğin aydınlığını dönüştürmek istediğiniz karanlığın adı aslında kültürel şiddettir Sayın Bakan. Siz her pratiğinizde bu şiddeti aslında yeniden yeniden üretiyorsunuz. Şiddet ve barış alanında çalışmalar yapan Galton'a göre kültürel şiddet yapısal ve doğrudan şiddeti meşrulaştıran bir araç rolündedir. Kardeşlik türküsü söyler kültürel şiddet, fakat aynaya baktığında kendisini görmek ister ve bundan korkunç bir haz duyar. Kültür politikalarınız şiddet gösterisine dönüşmüş durumda ve yaşam alanlarını ne yazık ki kültürel şiddetin olay mahallerine çevirmiş durumda. Hep birlikte kültürel şiddetin olay mahallerine gidelim Sayın Bakan. Yer Mardin. Tarih 16 Mayıs, yani Kürt Dil Bayramı'nın ertesi günü. Çok dilli ve kültürlü Mardin'in tek renkli kayyımının düzenlediği kitap fuarında 47 yayın evi 67 stand olmasına rağmen bir tane bile Kürtçe yayın evinin stand açılmasına izin verilmedi Sayın Bakan. Bunun bakanlığınızın kültür politikasından farklı değerlendirebilir miyiz? Yine başka bir olay mahalli Cizre, Mala Dengbejan. Tarihi milattan önceye dayanan bu merkez yıllarca Kürt kültürünün merkezlerinden biriyken şu an kültürel faaliyetlerin engellendiği bir alana dönüşmüş durumda. Buna kültürel kırım demeyelim de ne diyelim Sayın Bakan? Başka bir yer Birca Belek. Adını söylerken bile ürperiyorum şu an. Çünkü binlerce yıl ürettikleriyle tarihi değiştirmiş bu yapı şu an kültür çalışmaları için değil, müze için değil, bir şahsın özel ofisi olarak kullanılmakta Sayın Bakan. Yazıktır, günahtır, suçtur demek istiyorum. Evet, Birca Belek binlerce yılın tarihi mirası şu anda eski AKP Kadın Kolları Başkanı olan, şimdi de İçişleri Bakanlığı'nda müfettiş yardımcısı olan Hatice Atan'ın özel bürosu olarak kullanılıyor Sayın Bakan. Hani siz tarihi varlıkları koruyordunuz, hani tarihi mirasa sahip çıkıyordunuz. Peki ya bakanlığınızın ilk eser programına dahil olmak isteyenler için esas kriteri Türkçe olarak belirlemesi ayrımcılık değil mi Sayın Bakan? Belki ilk eserini Kürtçe yazmak istiyor, belki Süryanice yazmak istiyor, belki Ermenice yazmak istiyor. Bu ayrımcılığı peki nereye koyacağız? Peki ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın yakın zamanlarda dünya rekoru olarak nitelendirdiği ve halk kütüphanelerinde 25 milyon kitap var dediği halk kütüphanelerini size sorduk Sayın Başkan. Bu 25 milyon kitap içerisinde ne kadar Kürtçe kitap var dedik. Bize resmen asimilasyonun cevabını verdiniz. Çünkü 25 milyon kitap içerisindeki Kürtçe kitap sayısı %0,08 Sayın Bakan. Biz bunu asimilasyon dışında açıklayamıyoruz. Yine barajlarla sistematik bir şekilde boğmak istediğiniz bir kültürel miras ve bir tarih var Sayın Bakan. Ve siz bu yıkımın sorumlususunuz. Tarihe hesap veremeyeceksiniz. Çünkü baraj yapıldıktan sonra sular altında kalan yerlerin %90'ından fazlası Kürtlerin yaşadığı ve tarihsel izler bıraktığı yerler. Daha vahimi bu yerler Urfa ve Adıyaman arasında. Urfa bugün dünya tarihini değiştiren merkezlerin olduğu bir yer ve siz Urfa ve Adıyaman arasındaki bu fiziki yakınlığı bile gözetseydiniz oraya kurulan barajların dünya tarihini nasıl boğmak istediğini, nasıl insanlık suçu işlediğini bir kez daha anlardınız ve tanıklık ederdiniz. Barajların altında kalan tarihi kalıntıların, halkların tarihini yok etmenizdeki asıl amacı tekçi tarih anlayışını kaleme alırken arkanızda iz bırakmama çabası olduğunu ne yazık ki düşünmeden kendimizi edemiyoruz. Milyarlar harcanarak Kültür Yolu Festivali yapıyorsunuz. Toplumun kültürüne, sanatına, sanatçısına, değerine değer vermek dururken, onlarla birlikte festival yapmak dururken adeta bir pop konseri düzenliyorsunuz. Adına da Kültür Yolu diyorsunuz. Kültür Yolu Festivali yaptığınız topraklar bu ülkenin kültür çeşmesidir Sayın Bakan. Sizin kültür festivaliniz orada tutmaz. Bakın size bunların bütününün hepsinin tek bir anlamı var. Bu örnekler tekliğe, methiye, çokluğa, reddiye anlamına gelir.